Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine şey yapacağım, bunlarla yapacağım bugün. Dün fasulyeyle yapmıştım bunları. Bugün de şeyle yapmayı düşünüyorum, bunlarla. İsmini unuttum ya, Allah'ım. Neyse, YouTube'dan baktım bunlarla yapıyorlar. Oluyor arkadaşlar. Ben dedim ki ben yapınca da oluyor. Bari ben de yapayım dedim. Ve yapmaya başlayacağım. Kameraman bu arada kardeşim olacak. İnşallah tutabilir. O zaman teslim ediyorum. Evet arkadaşlar, sonunda kardeşim tutabildi. Ve şu anda öncelikle pamuk koymayı düşünüyorum. <laughs> Çok değişik bir duygu değil mi Ayşe? Kamerayı tutmak.
Evet.
Evet, inşallah kapatmazsın. Arkadaşlar kapatırsa çok özür dilerim. Yani ne yapayım? Bu arada kaç kere çektik bunu? 5 kere falan çektik. Tam merhaba diyorum, kapatıyor arkadaşlar yanlışlıkla. Eli değiyor. Ayşe yapma. <laughs> Evet, şimdi ise birazcık parmağını çek, parmağın gözüküyor. Heh, öyle dur, öyle dur.
Ama düşüyor.
Tam böyle getir. <laughs> Arkadaşlar evet böyle bu arada. Neyse. Arkadaşlar şimdi tohumlarımı koymaya başlıyorum. Kaç tane olsun? Bir.
Bir tane.
Aa, bir tane olmaz ama.
Tamam.
Hepsini koyacağım ya.
Tamam.
Kaç tane? 1, 2, 3, 4. Ben neden ikişer ikişer saymıyorum?
Değil mi?
4, 5 tane koyacağım. 10, hayır bitmedi. Daha bunları üstüne koyacağım. Sen bunların nasıl olduğunu bilmiyorsun işte. Dur.
Biliyorum.
Dur dur dur. Orayı da kapatalım şununla. Evet. Bunları su verince zaten çok güzel olacak pamuğumuz.
Evet, bakın su burada.
Evet. Su orada. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kameram yok. Telefonla çekiyorum arkadaşlar.
Abla, kafama.
Efendim. Tamam.
Bakayım.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben alıyorum kamerayı. Çünkü bitti işimiz.
Dur açayım ben.
Aç tabii.
Açtım. Biraz da mı?
Hayır Ayşe öyle değil. Arkadaşlar kardeşim çok koyduğu için bu sefer ben koyacağım. Yine ben koyacağım aslında. Şu kapakla.
Ben tutayım.
Yok, tutmana gerek yok Ayşe. Bırak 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 bırak. İnşallah koyabilirim. Aa, oldu. Ayşe bırak bırak. Hayır lütfen lütfen bırakır mısın?
Ben koyacağım.
Lütfen bırakır mısın?
Ben koyacağım.
Sen videodan sonra koyarsın. Bizim dışarıda bitkilerimiz var.
Abla ben ya.
Onu sen bit. Ayşe bak dokunma. Ama dokunma ya. Bak ne yaptın? Aslında ben yaptım ama bilemiyorum kim yaptığını. Birazcık şöyle bastırıyorum. Evet aldı. Arkadaşlar çok tatlı oldu. Burayı da azıcık sileriz. Boşver onu siz takmayın. Silerim yani ben. Şöyle Ayşe yapayım. Şunu böyle yapamaz mıyım? Heh.
Tamamdır.
Yapayım böyle.
Arkadaşlar şimdi suyumu kapatıp size bir şey göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi benim 3 tane oldu. İkisi fasulye, bu ise nohut muydu, adı neydi? Şimdi size sürprizimi göstereceğim. Evet arkadaşlar, aslında ben sadece 3 tane beslemiyorum. Bir sürü benim bitkim var. Hepsini de ben besliyorum. Bunlar hepsi benim. O zaman kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.